Karşısı full A D oldu ya. Malphite midimiz yok mu? Tank Malphite mid. Neeko ile devam ya. Şaka olacak takımda zaten. Mert Sunci üç lira atmış. Koray abi öncelikle iyi yayınlar. Şu monitörü düzelteyim. Support main olarak kendime yeni hesap açtım ancak yerleştirme sistemi değişmiş. Geçen sezon dokuz win ile Gold bir başlamıştım ancak bu sene sekiz win ile Bronze bire başlattı. Şu an Silver iki ama çok zorlanıyorum. Support ile nasıl tırmanabilirim? Yani Mert, support ile gerçekten low elo'da tırmanmak çok zor. Support lane'i kazandırıyor ama güzel lane'i kazandırıyorsun ama yanındakinin mal olmadığı ne malum. Yanındaki mal çıkınca lane'i kazandırman bir boka yaramıyor. O yüzden ne yapıyorsun biliyor musun? Yanına duo buluyorsun. Oyundan anlayan böyle güzel bir duo buluyorsun, onunla oynuyorsun. Bu arada arkadaşlar günlerden müsibeti aldım. Çünkü Yasuo'ya karşı müsibet çok güçlü. Müsibetin adamın üstüsün, üstünde bıraktığı etkiyi hatırlıyorsunuzdur. Vurunca adama minik minik yakıyor. Yasuo kalkan kazandığında o kalkanı kırıyor o yakma. O yüzden çok büyük avantaj. Şimdi onu kullanacağız. Top Renek spamlamak doğru mu? Evet evet evet. Renekton'la şu an çok iyi elo kasarsınız. Güçlü. Jungle için taktik verir misin? Bam bam bam. Abi kolay gelsin. üç nokta yedi K bütçem var. Acaba önerebileceğim bir sistem var mı? Abi sistemlerle çok da içli dışlı değilim. O yüzden yalan olur ne desem. Mastery Points'leri göstersene. Tabii canım göstereyim. Yarına iki jungle videosu geliyormuş. Bak YouTube'a iki video geliyormuş yarın. Hem de jungle. Jungle soranlar. Ünlem YouTube. Sorcerer artı Luden gibi bir build ile daha iyi gitmiyor mu Neeko solo queue'da? Ee, tabii ki öyle.
Better to speak with colors and
Yani full damage Neeko da güzel. Ben de seviyorum ama bunu oynamak daha keyifli. İki çeşit Neeko var bu arada. İkisi de güçlü. Oynasın. Yani onu da oynarız. Sıkıntı yok. O Neeko çok damage atıyor hem güzel oluyor. Bu arada Neeko'nun pasifi çok güçlü bir pasif. Çok kullanacağız.
It can sing like
Müsibetle başladık. Sebebini söyledim. Invade atıyor olabilirler. Şimdi Neeko'da şöyle bir olay var arkadaşlar. Ee, mesela ben Ezreal'a dönüştüm. W'ye şöyle bastım da ve ulti basarsam şu an hala benim Ezreal hali, beni Ezreal zannediyorlar. Yani Ezreal olarak gözüküyorum rakibe. O yüzden dönüşmüş halimizdeki W'yu kullanarak ulti basarsak adamlar ulti attığımızı görmüyor. Son anına kadar. Ulti patlayana kadar görmüyorlar.
Onu göstermeye çalışacağım oyunda.
And doing
Totem oto mu geliyor? Hayır. Elektrik ver Neeko oynayan da var. İşte o tek atan Neeko. Biz şu an böyle biraz daha destek Neeko oynuyoruz. Takıma yardımcı, güzel hasar vuran. Bir o kadar da tatlı.
No one expects Neeko to not be Neeko and to be not Neeko.
Patron Chocolate Prime ile abone olmuş. Hoş geldin abi. Ee, Neeko'nun olayı W'sundaki hasar. Bu arada şunu da yapabilirsiniz Neeko'da. Göstereceğim şimdi. Bir saniye, minyonları keselim. Mesela adamla trade'e gireceğim ya. Adam bana geliyorsa vurup hemen W ile çıkabilirsiniz. Ya da minyonlar size dönecek. Çok hasar yemeyeyim diyorsanız yine W ile kaçabilirsiniz. W çok efektif bir spell. Ya çok kullanılmıyor benim gördüğüm kadarıyla. Kullanın. Attack speed'de de girilebilir Neeko'ya ya. Bak şöyle. Bak. Kafası karışıyor hemen adamın. Adama sadece düz vurdum bu arada. Daha ekstra hiçbir şey yapmadım gördüyseniz.
Neeko knows your Shoma. Neeko knows you.
W'm yok. Biraz tehlikeli. Aa, onu alamayacağız. Hop vuruyorum. Bütün pasiflerimi adam vurmaya çalışıyorum. Minyonlardan çok hasar yiyeceğimi anladığımda W basıyorum. Agrom gidiyor çünkü o zaman. Minyonların bana koydu. Kestik büyük ihtimal. Shield'ı gelmesin, uğraştırma beni ha.
In our
Ya düz vurarak potladım. Pok, ya dürttüm adamı düz vurarak ve potu kalmadı. Sonra da kestik. Biraz da kötü öldü tabi rakip. Q'nun zaten özelliğini biliyorsunuz. Q ile bir şey öldürürseniz bir kez daha patlıyor. Ya da büyük bir şey varsa.
Neeko might have a thing for
Dediğim gibi Neeko, bak şöyle bir özellik, bu çok gereksiz bir özellik ama. Mesela Mundo iken üç yüz kırk beş yakıncı hero'larla daha hızlı koşuyorsunuz. Ama yani daha hızlı dediğim de beş movement speed falan. O yüzden çok da şeye gerek yok.
Where is
Base'de falan W basın.
Everyone knows Neeko, right?
W başlamanın mantığı adamı dürtmek. Minik, minik de olsa bunlar büyük ayrıntılar aslında. Ya damlaya damlaya göl olur. üç yüz kırk beş koşuyorum şu an Mundo'ya dönüştüğüm için. Morgana da çok yavaş koşarım. Benim normali üç yüz kırk. Morgana üç yüz otuz beş. Normale dönelim.
How can anybody miss home?
üç yüz kırk.
Home is all around.
Şimdi lane bana geliyor. Lane bana geldiği için şurada tutmak istiyorum lane'i. Sebebi ise adamın rahatça gelip minyonları vuramaması. Çünkü benim buram, burası kulem, kulemin altı. E deniyorum. yedi. Duvarı yok. Pingliyorum hemen jungle'ımı. Duvar olmadığı için. Belki gelir.
Minyonlar çok tatlı durduğu için Q attım bu arada. Atmamak daha mantıklı olabilirdi. W'si yok. Dürtüyorum. Musibet bastım. E deneyeceğim. Q deneyeceğim. W kullandım. Movement speed'ini kullandım W'nun. Rünümü kullanıyorum. Adamı slowladım. Dövüyorum. Güzel dodge'ladı. O wall hızlı doldu. Flash atacak adam büyük ihtimal. Atmıyor. Evet, salak.
Neeko will keep your
Flash'ı var değil mi? Ben, ben bana atmadı çünkü ben hatırlamıyorum. Wall olmadığı için jungle'ımı çağırmıştım ama Wall'luyken de kesebiliyormuşuz.
No, Tail.
Yani W'nun pasifiyle sadece adamı dövüyorum. Graves'i gördüm. Graves'te pek bir işimiz yok. Ah be. Bu kadar A P ile arkadakilere E Q tek atamıyor beş level'da. Onu öğrenmiş olduk. Graves yakındı. O yüzden bunu alıp çıkmak istiyorum. Graves burada. Gelmiyor. Base istiyorum. Graves şurada. Pingliyorum hemen bak. Graves burada. Büyük ihtimal. Teleportumu kullanacağım. Aslında büyük wave kullanmaya gerek yok da kullanalım ya.
Neeko does not
Yetişirdik her türlü de. Hiç kaçırmak istemiyorum şu an.
You are not the little Neeko.
altıyım. X P'de öndeyim ama ne zaman onun altı olacağını bilmiyorum. O yüzden biraz korkak oynuyorum. Ops. Ops. Ee, Graves'i en son top side'da gördüm. Hatta ping dedik buradadır diye. O yüzden bot şurada oynuyorum bak gördüğünüz gibi. Hep buraya yakınım. Adam geldiği an W basıp aşağı doğru koşacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Q atacak rakibim. Çok iyi. Bile bile yedik. Musibeti bastım, biraz dürteceğim. Allah. Bu biraz sıkıntı. Tamam. Botta aksiyon var gördüm. Hemen koşuyorum. Belki bir şeyler çıkar. Plate bu var mı? Var.
Magic on you.
Ee, bir şey çıkar mı? Bakalım. Yetişemeyeceğim gibi ama.
Wahasiki!
Yetişemedik.
I like you in a good
Çok sıkıntı değil ama ya. Bak ulti bastığımı göremeyecek. Neyse öldü zaten. Bu arada hemen E'ye atmadım dikkat ettiyseniz. Morgana'nın Q'sunun bitmesini bekledim. Böyle üstünde çıkıyor zaten. Yani daha uzun adam kitli kalsın istiyorsanız biraz daha soğukkanlı olup e, skill'lerinizi bekletin. O zaman adam daha çok stun'da kalacaktır. Sizin için daha büyük avantajdır. Wall'u yok. Hemen ping diyorum. Q atacağını biliyorum. Hemen W'ye dodge'ladım.
Aa! Yetişti. Çok basit oynuyorum aslında. Hani biraz daha soğukkanlı olursanız hepiniz yapabilirsiniz. Ekstra çok bir şey yapmadım açıkçası. Mancını kaçırmak falan. Hemen baktım bota aksiyon var. Hemen oraya koştum. Sonra midde adam W'sünü kullandı. Jungle'ımı çağırdı. Geldi kestik. C C chain aynen. Bileniniz var. Graves'le dövüşebilirim biraz. altı level değil. Ama ikinci plate. Bu arada Neeko çok güzel plate alabiliyor. W'nun pasif kuleye bayağı vuruyor. Ee, şu an tek hedefimiz daha fazla güçlü olmak. Bir wave alıp çıkmak. Daha fazla güçlü olmak için. Ama item'ı da bekleyebiliriz. Ki bekleyeceğim. <laughs> Ben Miraç gözcüyüm. Yasuo freezelediğini zannediyor ama o lane bana gelecek. Botta aksiyon var. Şöyle bir bakayım. Mundo olarak yürüyelim. Gerek kalmadı. Mece'yi almayacağım artık. Mece'yi aldırmayın bana. W'su yok. Flash'ı da yok. Minyonlara kayabilir diye minyona yakın durdum mesela. Hep ayık olun. Bunların farkına varın oynarken. Ya karşıdaki hero'nun potansiyelini bilmekle biraz da oyun oynamakla alakalı bu. Yasuo'nun kayacağını biliyordum ben mesela. Minyonlara, benim minyonlarıma. O yüzden biraz da ultiyi basarken oraya doğru hareket ettim. Yani azıcık bilen bir jungle olduğu zaman oyun ne kadar rahatlıyor. Yani dinlese bile yetiyor aslında. Ha, bir tane daha alalım. Of baksana yüz vuruyor W ya. Ben base istiyorum. Ping diyelim. Karşı takım sanki kötü biraz. Geçen eli izlemedin herhalde. İçimizden geçtiler.
If Neeko becomes Neeko, what does she look like?
Kontrol totemi alıyorum. Lane'i kazandığım için bunu da alıyorum. Çünkü roam atarken görünüp görünmediğim çok önemli. Şunları bana göre dizeyim. İyi böyle dursun. Normalde Zhonya'yı üçte kullanıyorum da. Çok kalabalık şu an.
Invited to picnic!
Doruk Kenkül. İkinci ayını kutlamış. Totalde üç. Hoş geldin brom. Yanlışlıkla Zhonya'ya basabilirim bu arada.
Survival means playing with
Totem atıyorum. Graves'i gördüm. Yasuo'nun arkasında. Hiç agresif oynamıyorum. Tapımız gidiyor galiba. Gitmiyormuş. Bu saatten sonra biraz daha baskı. Push ve baskı.
Neeko is her own tribe now.
Şuraya Graves mi ward attı? Kim attı? Arada Q deniyorum. Slowlayıp pasif ee, rünle slowlayıp Q deniyorum bu arada. Boşa Q atmıyorum yani. Tutturma ihtimalimi arttırıyorum bu sayede. Onu demek istedim.
Evet, öldü büyük ihtimal. Shield'ı yoktu. W'den movement speed'i aldım.
Neeko will keep
Ultimi bastım, yakaladım adamı. Ekstra hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece soğukkanlı. Biraz dürttüm önce tabi. Ee, top lane'im çağırıyor. Bir gözüm her zaman minimap'te. Ignite'leri yoksa keseriz. Varmış. Hemen Shaco'ya dönüşüyorum. Slow'umu atıyorum. Q'mu atıyorum. Öldürüyorum. O. O. Şunu da dürtü-, dürteceğim. Sonra hatta bayağı vurabiliriz.
Those who do not
Zhonya'm var hatta. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ha.
Can our spirits different still?
Bravo. Şimdi vurayım, gidelim. Aptal mısın? Benim sayemde buradasın ya. Benden esirgediği şeye bak. Artık bunu satıyorum. <laughs> Mejai vakti.
From Neeko coming through!
Bu biraz fantezi build. Ee, bunun yerine direkt Zhonya'ya giderdim bu arada. Karşısı full A D çünkü. <laughs> Bu sefer ölmeyeceğiz chat. Bu sefer ölmeyeceğiz. Bu sefer Zhonya'mız var. Şurada bir totem olsa var ya, çok güzel olurdu. Morgana salak gibi mid'i pushladığı için mid'de bir action yok. Thresh'in metadaki yeri nedir? Hangi komplarda hangi komplarda hangi komplara karşı oynanır? Abi Thresh her zaman blind pick alınır. Blind pick oynanır. Öyle bir hero. Yani istediğin her zaman Thresh oynayabilirsin botta. Bildiğim kadarıyla öyle. Bakalım bu elde Mejai'den çekecek miyiz? Pasifim geldi, vuruyorum. W'sünü harcatmak amacım. Bir yandan dürtmek. Güzel, Herald geldi. Zhonya'm var bu arada. Limitleri zorlayabilirim. Bu arada ne zaman minyonun Q atmaya gelse E atmaya çalışıyorum. E'lerime dikkat ederseniz hep bir manası var. Botta action var, gördüm. Hemen bir Mundo'ya dönüştüm.
People
Belki beni Mundo sanarlar. Hemen şuraya bir kontrol totem atıyorum. Beni görmüyorlarsa büyük avantaj. Aha. Şöyle bir şey olur mu? Aa, oldu. <laughs> İlk defa yaptım bunu. Geliyorum.
Neeko
Buradaki aksiyona da katılacağım. Hop. Graves burada. Graves canımızı yakabilir. Ultisi var. Elim Zhonya'da bu arada. Graves'in ultisi olduğu için.
can save the world!
YouTube'a Syndra videosu atar mısın? Ya Syndra'yı oynadık da dakika beşte open verdi rakip. Mejai'yi kasıyoruz chat. Flash atacaksın sandım orada. Yok ya. Ya zaten kalabalıktık orada, hiç flash atmadım. Cooldown'a çok ihtiyacım yok, o yüzden armor'ı öncelik. Bu video gidebilir YouTube'a. Evet, güzel oldu bu video. Yine mi Mejai <laughs> batağına girdin? Evet abi.
Says Neeko
Maalesef çok çekici ya Mejai, yapacak hiçbir şey yok.
won't show my
Yani verdiği istatistikler tam kumar ya. Gerçekten tam kumar. Geliyorum. Beni çağırdı. Gel al diye.
Neeko's not a sad tomato. She's tomato.
Bakıyorum hemen A D carry'm mid'e gidiyor abi. Teleportum var. Ben de tapa... Yok, mid'e gelmiyor. Saftirik. Yani A D carry'm mid'e gelseydi ben tapa çıkacaktım. Hiçbir zaman X P paylaşmaya gerek yok. Tabii ki taptaki wave biraz dandik.
Everyone fears Neeko now!
Ama wave'den sonra alabileceğim bir sürü şey var. Şu an teleportumun avantajını kullanıyorum haritada. İzle.
Killing spree.
Push diyeceğim, krebe alacağım, ne bileyim başka şeyler alacağım falan. Boş durmayacağım yani. Baktım aksiyon var. Hemen T P. Şöyle bir şey yapalım. Ultisi varmış ya. Şöyle slowladık herkese. Wall'u var mı acaba? Yok galiba. Ama güzel bir E geldi. Çok uzun sürecek o. Q gelir mi? Legendary. Evet, Zhonya'mız... Ölüşe bak ya. Bu ölüş ne ya?
Told you to not get
Bu arada T P olurken Neeko'yla dönüşebiliyorsunuz. Tam T P keslerken. Başka takım arkadaşlarınıza döne-, dönüşebiliyorsunuz. Onu da görmüş oldunuz. Niye çok uzun sürdü? Neeko'nun E'si bir adama çarparsa ve ikinciye sekerse çarpıp daha çok uzun sürüyor. Bayağı hem de bayağı üç saniyeye kadar çıkıyor.